Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy.
Arkadaşlar yine trofe peşindeyiz. Yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün bayağı bir kalabalık geldik.
Can yeleklerini toplamışlar mı?
Selamünaleyküm.
Ha.
Neyi toplamışlar?
Can yeleklerini.
He? Hadi.
Bağırsağını söktüm ya.
Hadi kaptan.
Gel kanka. Otur. Pedalı geri yap şimdi. Geri bas, geri bas, geri bas. Dur dur.
Eh sizi be.
Bak su almıyor artık. Kanka bunu tutar.
Adamlara çıkartaydık ya bir tane.
Siz devam edin.
E ya. <laughs> Pardon ya.
Arkadaşlar Yunus'tayız şu an. Burada direksiyonu var. Sabah sporu. Çevir lan çevir. Beni mi bekliyorsun?
Yarış mı yapıyoruz abi? Çok çeviririm ama yoruluruz.
Aldı be.
Yok be, altta kuvvet.
<laughs> Haydi bakayım uşaklar rastgele. Semih yapıştırdı. Güzel boy bir tane geliyor herhalde.
Spot da olabilir.
Geliyor mu trofe? Semih.
Yok abi, trofe değil ya. Hiç tepki vermiyor.
Ota mı girdi acaba?
Ota girmiş olabilir.
Pörç mü lan yoksa? Ölü gibi geliyor. Yandan mı yemiş?
Paket olmuş ya.
Yavru. He, yandan yemiş ya. Teh. Nasıl girmiş buna bu ya? Yaşar herhalde.
Yaşa yaşa hiçbir şey.
Semih siftahı yaptı. Öbür ekip ne yaptı acaba?
Ufak galiba.
Pörç mü?
Yine mi yandan aldı ya?
Gene minik bir turna.
Yandan bir yere geldi.
Küçüklükten kalma bir izdir o. Yapacak bir şey yok. Aha aldım. Aldım. Bıraktı.
Kırmızı kafayla mı?
Bıraktı. Evet. Bıraktı üç kağıtçı.
Hop.
Aldı mı? Resul yapıştırdı.
Gömme.
Yok la, gömme öyle yapmaz.
Ha tamam.
Çok mu yutmuş?
Ha yokmuş ama.
Gene küçük boy bir turna. Resulcüm.
Aa çık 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 çıktı.
Çıktı. Çok güzel. Bu güzellik iade.
Geliyor.
Daha alıp almadığını bilmiyorum. Ufak geliyor demek ki.
Ufak geliyor ya.
Çok küçük var ya. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemiyorum.
Aslan.
Pek zarar görmemiş. Öyleyse önce. Heh. Hazır mısın? Gitmeye. İri mi?
Bak abi.
Beklenen trofe gelmiyor mu? Hep aynı boy küçük küçük balıklar geliyor ya. Bu balığı tüm sevenler için salıyorum ha. Resul senin yüzünden balık alamıyorum.
Abi ne alaka benim yüzümden?
Ne bileyim işte. Lan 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 almış mısın? Dur lan, çevirmesene pedalı madem aldın.
Trofe geliyor trofe.
Oo iyiymiş. Mi? Yo.
Yok be gidiyor.
Hacı kepçeyi vereyim mi?
Ya ben
Aradığımız trofe değil.
Yok. Ben takılı da ot çekiyor zannettim.
Ama
Hiç oynamadı da. Orada bir atladı.
gene elli. Gene bir elli.
Ölçelim mi abi?
ellinin üstünde. Resulcüğüm alabilirsin veya sarabilirsin.
Salmaktan yana kullanıyor.
Adamsın.
Abi liderini koparttı.
Gemiyi batıracak şerefsiz be.
Ha, sıkıntı yok, kopar.
Liderini kesti.
Sen o liderle nasıl çektin lan zaten onu?
Çeker abi.
Oğlum trilyonluk adamsın, fakir lideri niye kullanıyorsun sen ya?
Ha. on üç kilo çekeri var ha.
Hatta klipsinden kesmiş.
Çekeri olsa ne olacak?
Klipsinden mi?
Ağzındadır klipsi.
He, klipsinden.
Hacı.
Şey versene abi.
Balığı kurtarın balığı. Bunu mu istiyorsun? Evet. Güzel bir boy.
Var mı metre?
Sende var ya şurada.
Ölçelim mi? Metre değil o abi.
Bu metre değil mi? Hı hı. Sende ne var?
Bende var. Bakmış ya elli.
Ufak ufak elli.
Tam elli.
elli santim.
Hı hı.
Salalım o zaman.
Abi beni çekme, gözlüklerimi evde unut.
Ömer, trofeyi gösterir misin bir daha? Trofe değil de yetmiş santim mi?
yetmişi var rahat. bir kilo yedi yüz kırk beş gram geldi.
Tamam.
Bunu aldık. Kendileriyle.
AliExpress sahtesi mi?
Aynen.
Vay be, fakirlere bakın ya.
Ben de dip bike'la aldım.
Biz de yanımıza Semih'i getirdik anasını satayım. Hani adam fakir malzemesi kullanmıyor diye. Gidiyor gene balığı fakirler alıyor Semih. Yakarsa bu dünyayı garipler yakar Semih.
Kameralar çektim bunu. Orası business class. Burası ekonomik. Araya perdeyi çekeyim de portakal suyunu rahat içeyim.
Ne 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 ne? <laughs> Ekonomi değil abi. <laughs> Biz şeyde gidiyoruz, bagajların olduğu kısımda. <laughs> Kargo kısmı. Ne tarafa?
Yol alalım.
Ufaktan ufaktan geri geri.
Hacı ben sırtımı trilyonluk adama dayadım.
Fakirliğimize doğru geri geri gidiyoruz.
Abi balık alamıyorsun.
Bak adamlar geri geri gidiyor.
Nereye gidiyor?
Gidelim mi?
Abi be.
Oğlum bizim bunda el freni var. Sizde yok mu?
El freni mi var?
He.
Yok artık.
He, on, yok mu sizde?
Abi biz fakiriz.
Çapa vardır onda, bakın arkaya. Bakıyorlar bak. <laughs>
Bizi troll.
Ya yürü ya. Fakiriz ya, anlamıyoruz biz.
Akşam Serkan abiyle mi muhabbet ettin? Ne yaptın abi?
Kayıttayım Ömer.
O biliyor kendini zaten abi.
Yakala yakala. Fazla uzaklaşmayın lan. Belki şans bulaşır. Hacı bu balıklar bana niye gelmiyor ya? Aa, Maps denemedik bugün ha. Eso.
Denedim.
Gelmedi değil mi onda? Aldın mı? Ulan o balık benimkine de vurduydu ha. Gibi hissettim. Gene minnak bir boy.
Peki.
Semih ağa yapıştırdı.
Şey versene abi. Makası. Biraz duralım.
Aldım aldım aldım.
Bir tane ben var.
Küçük bir boy ya. Oo. Bana bunlarla gelmeyin ya.
Oo güzel.
Aldın mı? Ayaklarım suyun içinde.
Ver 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 ver.
Vay maşallah. Yapma be.
Nasıl?
Hacı oltanın ucunu yukarı kaldırıyorsun.
Çok kaldırır.
Oltanın ucunu yukarı kaldırın. Bak kepçe var. Uğraşma öyle almaya.
Çok iyiydi be.
İyiydi o. Resul trafiği kaçırdın Resul.
Vallahi.
Semih yapıştırdı. Döne döne geliyor. Gene ufak bir balık.
Resul trofeyi kaçırdıktan sonra yüzümüz yüzümüz gülmeyecek herhalde.
Güzel bir daha tatil.
Semih gene yapıştırdı. Bu da küçük bir boy. Ben de aldım. Aldım. Aldım be. Aldım be. Ay. Bu da aynı boy.
Bunlar bu senenin yavruları mı abi?
Çok güzel. Kaçtı.
Yeni bahar çıktı.
Bu senenin yavrusu değildir bunlar da.
Bir sene de büyümez bu ya.
Sen de mi aldın? Hep aynı boylar.
Çok ufakmış.
Minnak minnak. Hep küçükler geliyor ya. Üçte üç. Hat-trick yaptık ha. Yalnız şu sahteden bir tane daha alacağım. AliExpress'ten. Yedeği vardı. Onur çöktü.
Dayanmıyor ya.
Hı?
Hoşuna gitti galiba pedal çevirmek.
Yok lan. Park etmeye çalıştım da.
Atıyorum.
Ben ne yapacağım tekne ehliyetini?
Denizde.
He?
Denizde.
Yok be.
Bedava abi neredeyse şu anda ya. Önceden bir dünya evrak istiyorlar.
Olsun.
Şimdi bir te- sınava giriyorsun. Uygulama da yok. Ehliyeti veriyorlar. Sınava giriyorsun, kazanırsan parasını ödüyorsun. Sınav yine ücretsiz.
Ne yapacağım ki şey tekne ehliyetini?
Sınav.
Ne yapıyorsunuz? Çift silindirler.
Robinson Crusoe ekibi geldi.
Ne yapalım ya?
Lan ver şunu.
Eh seni be, almış trofeyi be.
Bırak abi bunu. Kalkalım şurada.
Biz dedik abi trofe var gelin diye. Gelmediniz.
Hadi biz on beş tane falan yakaladık ya. Hep yakala bırak.
Yalnız var ya bak şunu samimi söylüyorum. Buraya buraya abi su ürünlerini denetlemeye gelmesi lazım.
Adam orada yirmi santim yirmi beş santim balığı aldı ya.
Adam yirmi santim turnaları çat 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 çekip alıyorlar ya.
Alıyorlar ya.
Bu kadar vicdansızlık olmaz.
Alıyorlar. Saido.
Evet abi.
Deminki olayı kameraya karşı söyler misin? Belki izler birisi.
Neyi?
Su, su ürünlerini.
Su ürünleri. E, burası Poyrazlar Gölü. E, su ürünlerini buraya davet ediyoruz. Aşırı derecede limit altı balık alıyorlar. E, silikonu, mepsi, kaşığı takan gelip burada yirmi santim turnaları alıp gidiyorlar. Katliam yapıyorlar. Bizim aldığımız balığı da göster abi. Onun gibi elli tane balık alırdık biz burada.
Ki şu şunun gibi bir tane daha kaçır şey e, sallık yani.
E, bıraktık saldık yani.
Elinde tut da şunun büyüklüğü belli olsun. Ufak görünüyor ürkün yanında.
Biri şöyle. Yo, ölçeceğiz bunları zaten.
elli santim var o.
Var var.
Biri de bu.
Bu iyiymiş. Su ürünleri gelsin diyorsun yani.
Bu işin oluru budur abi.
Evet.
Oluru budur yani. E şimdi bunun üçte biri kadar balığı almak vicdansızlık bu.
Ayıp.
Kanka par parmağım kaldı.
Bize bir anda üç tane birden vurdu.
Uh.
Üçümüze. Ha, üçümüze birden aynı anda. Ama hep aynı boy.
O ne lan? Uh.
Doğrudur.
Abi.
Öksürüyor mu?
Oo, aslan atlamış suya.
Uh.
Trofe. <laughs>
Trofe aslan. Manyak ulan bu köpek.
Bunları sana bıraksak olur. Şuradan bir poşet alabilecek misin? Bak.
Efendim balıkçı. Arabada vardır ya. Ay maşallah.
Bu Sait abinin nasibi ya.
Ay maşallah. İyi boy.
Güzel güzel. Şimdi ölçeceğiz zaten.
Bir, iki, üç santim.
Usta poşetiniz var mı?
Öyle abi.
Şunu Ömer abi.
Şunu atalım içine.
Kanka.
Az daha ileri alalım.
Ne yapayım ben? Ay kardeşim pantolonu giy.
Şey var mı ya?
Hocam dükkanın ismi ne buranın?
İsmi Uygar Çay Bahçesi.
Uygar Çay Bahçesi.
Evet.
Tamam. Yani buraya gelen arkadaşlar alıp gidebiliyor değil mi?
Yani tabii bize önceden haber verebilirler.
Tamam.
O şekilde alabilirler.
Ama sabah erken geldiyse nasıl görecek sizi?
Yani önceden haber versinler daha iyi olur.
Bir gün önce, iki gün önce.
Evet, iletişime geçsinler, numaralarını alabilirler.
Tamam. Tamamdır.
Ölçtünüz mü?
Bu da kırk beş elli falan gelecek herhalde.
yetmiş bir. Abi bura istiyorlarsa buranın iletişim numarasını verelim. Önceden arayıp söylesinler.
Aynen.
Gel bir de durula.
Şöyle bir etrafı çekelim. Arkadaşlar burası Poyrazlar Gölü.
Bana da bana da tut.
Burası da Uygar Büfe. Buradaki yunuslarla sabah gelip öğleye kadar açılabilirsiniz. Ücreti elli lira civarı. Ama gelmeden bir gün önceden arkadaşların haberi olması gerekiyormuş. Şu da telefon numarası. beş yüz otuz sekiz beş yüz altmış sekiz doksan sekiz elli dört Uygar Tank.
Aga bu soğuk olacak tabii, buz içi.
Şimdi lan ben de.
<laughs> Şimdi gördüm.
Arkadaşlara haber verirseniz size yardımcı olurlar. Biz avı sonlandırdık.
Balıkları da göster abi, güzel balıklar da var.
Balıkları gördük. Çok saldık biz. Resul bir tane trofe kaçırdı ama bak sizin bundan büyüktü.
Öyle mi?
Yani seksenin üstü vardı balık.
Çok iyi.
Alamadık. Günün kahramanı Semihovic. Rusya'dan transferimiz.
on beş tane saldık.
Nazdrovya.
on beş tane saldı.
Kaçırdınız nasıldı ya?
Çok iyiydi.
Hadi ya, keşke alsaydınız.
seksen üstü abi ya.
Alamadık işte. Evet seksen üstüydü o. Çok iyi balıktı.
Hayır, nasıl kaçtı?
Kıyıla, kıyılayabildiniz mi?
Tam am Hayır, ambarlayamamış mıydı yoksa
Kafası sadece şu kadar bak. Kafası böyle.
Yok, Resul acemilik yaptı.
nasıldı?
Oltanın ucunu çok kaldırdı şeyden, sudan.
Resul abi.
Ee, onu ben de yaptım da.
Ayağım bir çırpındı. Fişt.
Ben hemen dedim aç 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 aç.
Hayvan duruyor böyle, kalama almıyor.
<laughs>
Alsın ya.
Sonra saldım, bastı gitti zaten biraz.
Ya zaten kıyıya yakın vurdu.
Aynen.
Hani tekneye yakın vurdu. Ee, Sait abi de komple bir çekti. Zaten o ara bir kafa atsaydı belki kamışın ucunu kıracaktı yani.
Ee,
Dedim sal hemen.
Kaçma şansı vermek iyidir, olsun.
Aynen.
Güzel bir
İyi, güzel av oldu. Biraz.
Neyse. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Videomuz bitti. Ekip burada sağ salim kıyıdayız. <laughs>
Ayaklarımız ıslandı ama birazcık olsun.
boğulmadan batmadan geldik.
Semih saat dörtte işten geldi gece.
Abi.
Bizi kırmadı sağ olsun.
Çek şöyle bir.
O zaman çıkar da o, o zaman çıkar şöyle bir şey yapayım buna.
Travolta.
Elimiz elimiz batıyor ya bir
İpe
Ya gördü zaten.
daha.
İzliyorsa videoyu görecek.
sen sen
Travolta. Bak ayakların ıslanmadan balık tutamazsın.
Ha, olmuyor bu iş.